Aa, kaç zamandır gemideyiz ya. Değil mi? Bunlar da nereden çıktı lan?
Evet.
Atayım gitsin. Aman neyse boş ver ya.
Sandığımızın içine bakabilir miyim?
Hmm, o sandıklarda bunlar varmış. Neyse alalım hadi.
Ben de alayım.
Giyeyim ben. Of çok soğuk.
Ben de giyeyim.
Ay bir gemi turuna çıktık şey oldu değil mi?
Evet.
Giysin mi?
Giydim.
Of hadi gel. <gasps> Dur be hadi gel ya. Hı, Allah. <gasps> Buradaki kanlar ne?
Çabuk takip edelim.
Sus sus. Gel gel yanıma gel. Yanıma gel hemen öyle gitme. Bu, dur bir bakalım bakalım.
Sende niye balta var? Bende balta yok. Sende niye var?
Sende kazma var olsun olsun. Of bu ne? Burası neresi lan? Koyayım şunları da. Allah bunları değil. Şunları koyayım, bir işe yaramıyor zaten. Gel Eylül hadi. Hadi hadi. Neyse hadi gel şöyle kanlara basmadan takip edelim. Kanlara basma, kanlara basma böyle. Yandan git böyle. Yandan. Of şu sokak çocukları da yok mu arkadaşlar ya? Neyse. Of ne oluyor ya? Bakalım üst kata. Kan ne? Ar Aa kan buraya gidiyor. Dur bir kap kapat kapıyı. Dur bir şöyle takip edelim.
Şurada bir kapı var.
Gel bakalım ne olacak? Oh! <gasps> Dur be. Ne? Adamın kafası kopmuş.
Ee?
Öldürmüşler adamı. Adamcağızı öldürmüşler. Buradaki dolap ne? Allah. Acil dur, dur be Eylül, dur be. Geri gel, hemen açma. Acil durum kutusu. Bakayım. Oo, çok eşya varmış. Bir tane de teknolojisi iyi.
Ben buradan bir şey alırım.
Alma alma.
Tamam, acil durum. Acil durum olursa alırız değil mi onları?
Neyse. Neyse. Ben lan gemi geri gemi geri gidiyor. Çekil çekil.
Geldim.
Ben gemiyi kullanmaya başlayayım.
Ben de bir aç.
Hmm.
Ben de bir burada kalayım. Ben de burada kal yapayım.
Hmm. Ya Eylül sen keyif yapıyorsun. Ben gemi kullanıyorum. Gel yanıma.
Geliyorum geliyorum.
Yardım et. Hmm. Hmm. Dur bir şuna basayım. Hayır lan. Birisi bize tuzak kurmuş. Gemi yakma modu başlıyor dedi.
Kaç.
Bekleyin, hayır. Arkadaşlar açmamışız ama gemi yandı. Biz eşyalarımızı aldık. Baksana lan. Gemi lanetli. Lan arkadaşlar motoru yanmış bu. Bizi kandırmış. A Gitti acaba adam ya. Neyse Eylül hadi aşağı gel.
Ne?
Meşaleleri de al, dur dur.
Sen de yardım et meşaleler almama.
Al sen onları al. Ben de şu mal kapıyı kırayım. Kilitlendi.
Of hadi hadi kırıl. Lan bu gemi tekrar yanmaya başlar. Ne olur ne olmaz. Hmm. O sonunda aldık lan. Oh meşaleleri al.
Aşağı düştüm.
Neredesin? Nasıl düştün? Ben de geliyorum. Ben tekneye alayım. Tekneye. Tekneye binelim. Atlıyorum lan ben. Ben de atlıyorum. Gel gel. Neyse. Gel. Gel daha niye gelmiyorsun?
Zıplayamadım.
Ya var ya şunu var, var ya. Bir gelmedin ya.
Al, al.
Of ne oldun sen ya? Ya bir şey de becer Eylül ya. Bir şey de becer becer. Aferin ya. Şuradan çıkamıyor musun? Tamam mı?
Meşaleler on üç tane olmuş. Gördün mü?
Ben bindim, sen de bin hadi. Aldın mı tüm eşyaları sen de Tarka'ya?
Bindim.
Arkama bindin mi?
Bindim. Hadi gidelim.
Ya da binme binme çık. Azıcık daha şu gemiden eşya almalıyız biz. Odunları kır, odunları kır.
Ben onları benim
Kır odunları. Yatakları da kır istersen ama neyse işe yaramaz. Sandıklar. Sandıkları kıralım arkadaşlar. Bakayım fırına.
abi ben ben de yatak var.
Ha. Oo.
Sen yatak kırmana gerek yok. Ben şuradan sandık alayım.
Yatak kırdım ki. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlarımız da gelebilir. Al sandıkların hepsini. Tamam yeter yeter. Kaç tane almışız? O yetmiyor yetmiyor. Odun kıralım. Odunları kır odunları. Şöyle. Lan. Gemiye bindik dedik.
Abi bunu kırar mısın?
Uç, uçağımızdaki gibi lanet çıktı lanet. Çok kötü değil mi ya?
Evet.
Uçak videom da vardı. Onda da lanet çıktı uçakta. Bir de gemi gemiye binelim dedim. Bunda da lanet çıktı. Eylül, farkında mısın? Hani bir kere uçakta da olmuştu ya bu.
Ha.
Adam aynı değil mi? Adamın adamlı adamın tipi aynı değil mi?
Aynı. Evet.
Lan yoksa o adam mı?
Evet adam.
O adamsa işim bitti.
Ben aldım. La bana veriyor.
Al sen al al. Lan oğlum ne olmaz ya.
Tuvalet yeri.
Ya Eylül alma lan tuvalete.
Bak. <laughs>
İyi al. İyi. Al lan. İğrenç. İyi. Tuvalet aldı gitti de. Lan sen erkek. Sen aa tamam sen iyi ki de şeye girmişsin.
Ne?
Erkeğe. Ben benimkini de alır mısın?
Nerede?
Burada bir tuvalet daha var.
Nerede? Göremiyorum. Burada mı?
Ay, şurada bir tuvalet. Hayır hayır şurada şurada.
Hı?
E, orada da var ya. Gördün mü?
Burası kız yeri mi?
Yok erkek. Ben de kıza girdim dün.
<laughs>
Ben de yanlışlıkla kız yerine girdim. Bu gemideki tüm eşyaları alalım.
Ana.
Gemideki eşyalar da ya. Yerleri de kır istersen lan. Yerleri de kır istersen.
Yerleri de kırayım.
Lan gemiyi batırırsın. Kırma kırma. Lan kırma. Daha kırma. Daha kırma, gemiyi batırırsın. Başımıza bir bela daha açılır.
<laughs>
Allah Allah ya.
Kıracağım bir daha.
Kırma. Kırarsan sana küserim. Onu kırma. Onu niye kırıyorsun? Mal mısın?
Yaparım.
Onunla kırma. Boşu boşuna gitti şimdi.
İyi o zaman sen yap.
Onunla kırma. Onunla kırma. Ekmek yatakla kır.
Yatak yok. Tamam. Giriyorum. Tamam.
Onunla kırma. Onunla kırma. Şunu kır.
Tamam. Ay. Ama bu ama bu yeniliyor.
Ye.
Buna
Onunla kır. Mal mıdır, malak mıdır ya? Şöyle tabela da alalım.
al.
Bundan sonra elindeki şeyle. Şöyle altmış dört. Arkadaşlar eğer adı yaparsak bunun yakınlarına mı yapsak lan? Yakınlarına yapmayalım değil mi?
Ben yatak kırıyorum.
Hava zaten buz gibi. Çam başın soğuk bir yere, biz de sıcak bir yerlere göç ediyorduk martı gibi. Ay yine buz gibi yerde kaldık. Ne oluyor lan? Ana. Burada burada yaşıyordum desem de yaşamaz ki lan.
Fırın kır, fırın, fırın. Abicim, crafting table kır.
Lan ben
Crafting table kır.
Lan burada kaç tane yatak var lan?
Crafting kır. Yatak alıyorum.
Lan alma lan yatakları. Alma alma.
Olur.
Ya ne yaptım arkadaşlar, bekleyin kar. Arkadaşlar büyük bir heyecanla devam ediyoruz. Ben buralardan gitmek istiyorum hemen lan.
Aa bak.
Yapma, yaptın mı?
Yok yok. İstiyorsan ışık yaratayım mı?
Bakayım. Yaratma.
Meşale varsa atarım.
Hadi gel lan. Bu lanet köşkünden gidelim. Oğlum bir üst kata da bakalım mı lan?
Olur dedim.
Üst kata da bakalım arkadaşlar.
Ben dediğim yana bebe.
Allah'ım ekber. İkimiz aynı anda çıktık lan. Ne oldu?
Ay affedersin vurduğum için sana.
Sen bana iki kere vurmuştun, ben de sana iki kere. Sen bana iki kere vurmuştun, hatırladın mı?
Ay. Ce.
Ben de iki kere vurdum.
İki can gitti, iki can.
Yes. Uy. Uy, kanlar. Ay, çabuk çabuk. Bu adamın kafasını alma lan. Buna, buna parmağını bile sürme.
Aa şunu alalım mı?
Alalım.
Hayır. Evet tamam tamam.
Hem de kapı için olur.
Yok kapı için olmaz canım bu.
Ama kapıya koyuyorsun o zaman. Ben şunları bir koyayım.
Aa sen şuradaki koltukları kır. Lan niye onları kırdın? Onları da kır, onları da kır.
Işık yaparım.
Büyük bir ev yaparız ya. Kendi kendimize bir ada yaparız artık. Ben yere inerim.
Ölsün diyor. Onları toplama götür.
Arkadaşlar.
Ya bunu masa mı?
Ay ne oluyor gerizekalı tablet.
Masa mısın sen?
Ay arkadaşlar bu mal tabletimin suçu.
Akşam olmaya başlıyor.
Şuradaki kanların bile bile alıyorum. Neyse atarız çöpe. Yerdekileri al lan. Al yerdekileri al.
Ben yerdekileri alıyorum hep.
Odunları alma lan. Çöker gemi. Alma tamam mı odunları lan?
<laughs> Tamam.
Gemi çöker. Hayda hayla anam. Arkadaşlar kardeşime de devam ediyoruz. Mal mısın Eylül sen? Aa kapıyla kır diyorum yine kazmayı alıyor. Beyni yok kızın, beyni beyni. Deli yahu bu kız. Kız deli ya. Ben şeyle kır diyorum sen kazmayı alıyorsun. Ben kazma diyorum. Ama daha o kazmayla kırma tamam mı?
Tamam. Tamam da. Akşam oldu, bir uyuyalım mı?
Lan gemi, lan gemi tam lanetli gemi oldu deme.
Hı.
Uyuyalım ben. Aa şurada iki yatak varmış. Ben buraya yatayım sen de şuraya yat.
Tamam ben yat.
İyi geceler.
Ben yattım. İyi geceler.
Hmm. Aa günaydın.
Günaydın.
Lan şimdi buradan var ya ne iyi olurdu lan böyle bir şey yapsak.
Hadi gemiye geçelim. Bende yatak var iki tane.
Ben fırını alsana. Bu sefer kazmayla al.
Bende fırın var ki.
Bir tane daha al.
Tamam. Kızmayla mı?
Hı hı. Tamam. O fırını al. Şimdi elinde kapıyı tut. Kapıyı tut, kapıyı tut. Elinde kapıyı tut.
Tamam. Kapıya çıktım.
Bende de iki tane fırın var. Tamam. Yeter.
Güzel.
Haydi.
Altı mı oldu?
Lan burası şimdi lanetli oldu değil mi Eylül?
Hmm.
Geminin dış görünüşünü hayal etme. Çok korkunç olur.
Niye buraya girdik şimdi biz?
Bakalım bakalım. Merdivenleri alalım. Üst katta yaparız. Dur keşke. Eylül çekil. Çekil önümden çekil.
Tamam. Bir tane daha fırın var, alayım mı?
Al fırını. Al.
Ha, her köşedeki fırınları alırım ben.
Hı hı.
Şurada da var.
Nerede lan?
Burada.
Ana şurada da var.
Ne?
Şurada da fırın var.
Alırım.
Şurada da var sonra.
Alırım.
Şimdi buradan ne iyi köşelik olurdu bu lanetli gemide. Camını da kırarım lan. Anam. Camını kıracağım lan. Oo, tam lanetli benzeterim.
<laughs>
Eğer gemide biri geliyorsa çarpsın.
Birazcık da crafting table al.
Bu gemiyi tam lanetli yapalım lan bize.
Nerede? Ben, ben.
Bu gemiyi tam. Neyse boş ver.
Fırın var.
Al lan fırınları.
Acı.
Sandığın içine de bak, ne olur ne olmaz belki bir.
Hiçbir şey yok.
Altta, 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 altta
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
yatağında.
E, tamam.
Buna bakayım.
İki tane yatak var bende.
Şey buna bak. Ana buna yatakları koymuştum ben.
Ay çok yatak varmış bunda bir.
Yatakları nasıl sığdırmışım lan ben? İkisini de açtım ben.
Ne ikisini açmışsın?
Burada bir yer daha vardı. O nerede ya? Bir oda daha vardı.
Ben kaç tane olmuş? Uuu, altı tane.
Oha ya.
Sandık da varmış bende be, dört tane.
Neyse gel hadi artık biz gemiye gidelim. Bay bay. Kapılı kapı aldık mı hiç?
Bende kapı var iki tane bak.
Birazcık daha kapı alalım.
Ben alıyorum.
Lan bura bildiğin yurda benzedi.
Ben kapı kırıyorum.
Bura bildiğin yurda benzedi değil mi?
Ee, bende yatak var.
Anacığım burası yurda benzedi.
La çıkamıyorum.
Çıkma çıkma. Kapı kır sen, kapı kapı kapı.
Kapı kırayım.
Kapı kır.
Ama bundan mı kırayım yoksa bundan mı?
Buraya yer bir... Onunla kır onunla.
Bundan mı?
Boş ver boş ver ya da ben aldım beş tane.
Ben
Ben beş tane aldım. Bir tane daha alayım lan ben.
ben bir tane aldım.
Sen bir tane daha al. Ya da alma alma lan.
Tamam almıyorum. Bende bir tane var zaten.
Yeter.
Bak bende iki tane daha var.
Gel hadi ben giderim. Bye bye. Lambaları da mı kırsak lan?
Yok kırmayalım. Yok yok. Yok kırmayalım. Boşuna harcarız.
Ben bindim lan. Sen de arkama bin.
Bilmiyorum.
Sen ark beni görüyor musun lan?
Gidiyoruz. Bindim.
Lan.
Görüyorum.
Dön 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 dön. Ben bu sefer bakayım lan şöyle. Şuradan bakalım lan.
Ben bu taraf ben bu taraftan bakıyorum.
Bakalım mı? Ay gemi. Ana gemi fullden lanetli gibi görünüyor buradan değil mi?
Hı. Evet. Ay gemiye bakamıyorum.
Tamam döneyim. Bak bak.
Bakamıyorum.
Bak da. Neyse boş ver.
Gördüm senden. Ha gördüm.
Gidelim lan.
Hadi görüşürüz. Ben yatakları aldım. Ben iki.
Kaç tane?
Bun.
Ben de iki tane aldım. <gasps>
Bende de bunlar var.
Hmm, iyi lan. Bunlar bize elli yıl yeter. Lan ne oluyor?
Bilmiyorum.
Sen mi vurdun lan?
Hayır.
Aha ya.
Aa.
İnandık.
Hayır.
Eylül.
Ya tamam ben buldum. Ama özür dilerim.
İyi tamam. Veya da yapınca ben de sana vuracağım.
Sen crafting table üç sen niye aldın?
Aldım.
Niye aldın?
İşte. Adayı var ya tam buraya yapabilirim.
Halı da var bende. Abicim buradan ben halı yapabiliyorum bak.
Yapma sakın ha.
Halı halı.
Ana. Ya biz oraya gitmeyelim değil mi?
Nereye?
Bir ada gördüm, ona gitmeyelim. Biz kendi...
Görebilir miyim?
Ya bir ver. Bir şey.
Ay bizim lanetli adamız var hala, görüyor musun?
Neyse. İnebilsem ben.
Bolca bolca. Hala ben adadayım.
Ben bulacağım. Arkadaşlar Arkadaşlar sonunda adanın başlangıcını yapabildim değil mi Eylül?
Evet.
Şimdi burayı böyle büyütmekle başlayalım. Sen de toprak.
Sende var mı?
Ha, toprak bendeymiş.
Bende bunlar var.
Arkadaşlar.
Sana.
Aa, aşağıda bir şey var lan.
On, on altı tane mi şöyle var?
Aa, yok lan, bunlar geminin şeyidir. Gemi yapan malların şeyidir. Gemi yapanlarındır değil mi?
Bu ne? Bu ne? Bunlar yumurtalar mı?
Kapanıyor kapanıyor oyun. Arkadaşlar şu mahalle.
Elinde karpuz var güzel yine.
Arkadaşlar şu bizim mahallenin çocukları çok kötü ya. Ana gördün mü? Aman o lanetliye bakma.
Gördüm.
Bakma bakma oraya, lanet falan üstüne salar.
Yani. Tamam. Tamam.
Neyse şöyle güzelce bir şey. İnsene tekneden.
Niye? Bu.
İn daha.
Bolurum.
Bulmazsın.
Heh, geldim. Bende de var bak.
İleride bir ada mı var? Ana ada varmış. Neyse oraya gitmeyelim.
Etmeyelim.
Aa, döşemeye başla ama benim olduğum yere değil. Sen şuraya başla. Bak bak göstereyim.
Nerede?
Sen buraya başla. Buradan başla.
Ne? Buradan mı?
Hı hı, oradan başla.
Tamam.
Ben buraya böyle şeyler yapayım.
Ben şimdi başlıyorum.
Evet arkadaşlar bugün bu kadar. Bir dahaki videomuzda alanımızı büyütüp ev yapacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoş, hoş kalın.
Hoşça kalın.